Akıllı Sporcunun kanalı Ağırsağlam'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda biraz Mike Mentzer'in dedikodusunu yapacağız. Tıpkı kendisinin kitabında Arnold'da yaptığı gibi. Fitness trendleri bazen böyle gidiyor ve tekrar geri geliyor. Mike Mentzer, Heavy Duty Training, One Set to Failure, bunlar tekrar popüler oldu anlaşılan ki bana bayağı Instagram'dan sorular gelmeye başlamıştı. Ben de zaten Mike Mentzer'in büyük bir fanıyım. Kendisinin kitabını on sene önce falan almıştım. En beğendiğim bodycilerden bir tanesi. Dolayısıyla bu e, konuda bir paylaşım yapmak istedim. Heavy Duty Training'in ne olduğunu, bu tip çalışmanın, yani böyle yüksek yoğunlukta çalışmanın ve az hacimde çalışmanın ne kadar mantıklı olduğunu, bize faydası olup olmayacağını, bizim yaptığımız çalışmaların amelelik olup olmadığını beraber değerlendireceğiz zaten. Neye göre? Bilimsel verilere göre. Öncelikle ben bu Heavy Duty Training veya One Set to Failure veya High Intensity Training'in bir tanımını yapacağım. Bu tanımı neye göre yapacağım? Birincisi tabii ki sizlerin bana sorduğunuz, sizin kendi zihninizde anladığınız e, ve sorduğunuz şeye göre. İkincisi yerli ve yabancı birçok blog, YouTube kanalı paylaşımları, hatta Dorian Yates'in kendi e, videoları da zaten yeni videoları bile var yani. Bir iki sene önce yüklenmiş. Ve en önemlisi de zaten bir Mike Mentzer fanı olarak Mike Mentzer'in kendi kitabında anlattığı, Arthur Jones fanı olarak Arthur Jones'un kendi anlattığı şeylere göre e, bunları değerlendireceğim. Bunu değerlendirdikten sonra da madde madde karşılığında ben ne düşünüyorum onları da sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Tabii ben ne düşünüyorum derken yani ben bu sporcularla yarışacak bir sporcu falan değilim. Böyle bir amacım, iddiam da yok da ben bilimsel verilerle size paylaşıyorum ya, bunun bir değerlendirmesini yapacağım yani. Öncelikle pratik olarak high intensity training dediğimiz nedir? High intensity training'den kastımız tabii ki bunun e, bilimsel textbook'ta başka bir anlamı olabilir. Fakat Mike Mentzer'in anlattığı high intensity training nedir? Burada çok yoğun ağırlıklarla, çok yoğun dirençlerle çalışılır. Yani amacımız burada çok yüksek powerlifting kiloları aklınıza gelmesin. Tükenişe kadar, hatta tükenişin ötesine kadar kendimizi götürürüz. Fakat bir daha o kası çalışmak için çok bekleriz. Bazen sekiz on gün bekleriz. Antrenmanlarımız full body bileşik egzersizler ama çok uzun da değildir. Yani dört tane beş tane hareketle tükenişe gideriz. Squat, bench press, overhead press, rear delt fly ve deadlift yaptık diyelim. Böyle izole hareketler de var tabii ki işin içerisinde. Bunları birer set tükenişe götürürüz. İleri seviye tekniklerle tükenişin ötesine götürürüz. Ve ardından tekrar belki dört gün, beş gün, on gün sonra kaslarımızı tekrar çalışırız. Peki bu mantıklı mı? Neye göre? Nasıl? Şimdi bunları madde madde gideceğiz. İlk olarak yoğun çalış, amelelik yapma deniyor aslında felsefe olarak hikaye bu. Hatta burada klasik maratoncuyla sprinter kıyaslamalarını gözümüzün önüne getirebiliriz. Nedir o anlatı? Maratoncu işin ameleliğini yapar fakat kas kütlesini artıramaz, hatta kasları günden güne erimeye başlar. Kendisi böyle sağlıksız bir görünümdedir ve hatta daha yaşlıdır, daha anti-aging e, özelliklerinden de faydalanamaz sporun. Öte yandan sprinter nedir? Çok az iş yapar ama çok yüksek yoğunluklarda yapar. Yaptığı çalışmalar sekiz saniye, on beş saniyelik çalışmalardır.
Tükenişe doğru gider ve kasları dirilir, daha genç görünür, daha fazla kas kütlesine sahiptir vesaire vesaire. Hatta doğrudan Mike Mentzer'in şöyle bir sözü var. Kitaptan aldım bugün. Proper bodybuilding program is a strength program. Yani düzgün bir bodybuilding programı yazmak istiyorsanız bir kuvvet programı yazmanız gerekiyor. Diyor ki ben yıllardır bunu anlatmaya çalışıyorum zaten. Vücut geliştirme bir kuvvet sporudur. Vücut geliştirme bir kondisyon veya bir crossfit gibi böyle metabolik bir spor değildir pump yapmamız gereken. Vücut geliştirmede kuvvet konuşur. En önemli şey yoğunluktur diyor ve ben de buna kesinlikle katılıyorum. Yani kendi yorumumu zaten bununla beraber yaptım. Gerçekten de vücut geliştirme böyle bir spordur ve öncelik burada yoğunluk olmalıdır. İşin ameleliğini yapmak faydadan çok zarar getirebilir. Yani söz konusu kas e, kütlesini artırmak olduğunda. İkinci olarak kısa antrenman süreleri burada önemlidir. Hatta şöyle bir söz var. Ya sert çalışabilirsin ya adam gibi çalışabilirsin. Yani ben bunu bu şekilde çeviriyorum. Ya sert çalışırsın ya uzun süre çalışırsın diyor. Bunu yıllar önce web sitemizde de bir yerlere yazmıştık hatta böyle kocaman alıntı yaparak. yüzde yüz katılıyorum. Çünkü e, kaliteli bir işi çok fazla yapmanız mümkün değildir. Yani maksimum sıçramanızda bile iki kere üç kere bunu yapabilirsiniz. Ve vücut geliştirmede de yine kuvvet çalışması yapıyoruz. Patlayıcı kuvvet çalışması yapmıyoruz ama nihayetinde bu bir kuvvet çalışması. Ama burada bu kısa antrenman süresi olayına tam katılamıyorum. Yani şöyle, bunu anlamamız lazım. Şimdi antrenmanı sadece kısa yapmak için kısa yapmanın bir mantığı yok değil mi? Hepimiz burada daha fazla kas kütlesini artırmak için antrenman programlarını değerlendiriyoruz. Eğer amacımız daha kısa bir antrenman e, yapmak ise, işimizden kariyerimizden dolayı durum buysa zaten HIT antrenmanı belirttiğim şekilde e, çok mantıklı. Büyük kas gruplarını içeren temel egzersizlerden bir set iki set tükenişe yakın çalışırsınız. Bak, tükenişte çalışın hadi. Sonra çekip gidersiniz yirmi yirmi beş dakika içerisinde. Fakat antrenmanı kısa yapmak gibi bir amacımız yok bizim. Bizim amacımız belki daha uzun süre çalışmak, çok daha az fayda almak için ama yine de o faydayı almak. Dolayısıyla burada kim için böyle bir çalışma öneriliyor bunu bilmiyorum. Yani yer yer şeyle övünülüyor. İşte çok çok kısa antrenmanlar yapmış, çok az çalışmış. Tamam da yani sonuçta olimpiyatçı sporcular var farklı branşlardan. Bunlar günde dört saat, beş saat e, antrenmanlar yapıyorlar, farklı farklı e, icraatler yapıyorlar bu antrenmanda. Yani insanlar hedefleri için çok yoğun çalışabiliyor. Bugün para kazanmak için mesela belki bir part-time iş yapabiliriz. Ya da çok daha fazla şey ekleyerek gelirimizi bir miktar daha artırmamız gerekiyor olabilir. Bizim paraya ihtiyacımız varsa burada yoğunlaşacağımız şey ne kadar süre çalıştığımızdan sa ne kadar kazandığımız olacaktır. Dolayısıyla bunu tam e, oturtamadım. Devam edelim. Antrenman dediğimiz şey yoğun olmalıdır. Tükenişe, hatta tükenişin ötesine geçmelidir deniyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Direkt bu bilimsel çalışmalarla zaten çürütülebiliyor. Tükenişe yakın çalışmalıyız. Bu bir gerçek. Yani beş tekrar daha yapabilirim dediğimiz seviyede veya altı tekrar yedi tekrar yapabilirim dediğimiz seviyede biz zaten efektif bir hipertrofi seti yapmış olmayız. Muhtemelen orada sadece harekete adaptasyonumuzu koruruz belki. Yani onu bile yapamayabiliriz yani. Tükenişe daha yakın ilerlememiz lazım. Ne olabilir bu? iki tekrar kalana kadar. Bilemediniz üç tekrar hadi maksimum kalana kadar e, tükenişe yakın olmanız lazım. Zaten üç tekrar kalan ile, yani R P yedi ile R P dokuz, R P on arasında bile gerçekten orada ciddi bir yoğunluk farkı vardır. R P yedi seti sizi öyle inanılmaz zorlamaz ama R P dokuz seti sizi çok zorlayabilir. Fakat burada bence şöyle bir yanılgı var ki bunu Mike Mentzer'i çok seven birisi olarak söylüyorum. Bence amaç tamamen ben daha az çalışarak daha fazlasını yapacağımı ispatlamak olduğu için ve bunu bir sete sıkıştırmak gibi bir amaç, böyle hayali bir amaç ortaya koyduğumuz için burada tükenişi, tükenişin ötesine geçmek muhtemelen gerekiyordur. Fakat yani bizim yapacağımız antrenmanlarda tükenişin ötesine geçmemiz, ama bu tükenişin ötesine geçmek nasıl? İnternette bu antrenman kliplerini görebilirsiniz. Özellikle de Dorian Yates'in. İnanılmaz yani, yapıyor, bitiriyor, drop setlere başlıyor. Concentric failure geldikten sonra arkadaşı ona yardımcı oluyor. Eccentric'te kontrol ediyor falan. Ya bayağı bir burada ciddi manada tükeniş söz konusu. Komple tükeniş söz konusu. Fakat biz ne diyoruz? Tükenişe yakın kalmalısın ve tükenişi böyle formu mormunu iyice dağıttığı zaman düşünmemelisin artık. Orada o işi bırakmalısın ve tekrar tekrar birkaç set yapmalısın bunu daha iyi pratik edebilmek ve time under tension, e, volüm biriktirebilmek için. Sadece burada şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi biz tükeniş dediğimiz zaman konsantrik tükenişi genelde ele alıyoruz. Mesela ben bench press'i itemiyorsam artık tamam, tükenmişimdir. Fakat aslında kasın tamamen tükenmesi için eccentric e, tükenişi de düşünebiliriz. Çünkü biz eccentric'te, yani barı indirirken kasın boyunu e, yükle beraber uzatırken, ki aşağı indirdikçe benim e, trisepsimde, göğsümün de boyu uzuyor. Ne oluyor? Ben daha ağır kaldırabiliyorum. Aslında bir arkadaşım bana, bir sistem bana yüz kilo yapabiliyorsam normalde yüz yirmi kilo verse ben onu kontrollü bir şekilde indirebilirim. Yer çekimine salmaktan bahsetmiyorum. Kontrollü bir şekilde indirebilirim. Dumbbell'ı böyle aşağı yavaş yavaş indirebilirim. Bu bağlamda tükenişten bahsediyorsak bir miktar beyond tükenişten de bahsedebiliriz. Mesela birçok e, e, arkadaş şeyi söylüyorlar işte, eccentricleri kontrol et, eccentricleri kontrol et. Ben buna çok katılmıyorum. Bunu ayrıca da değerlendirebiliriz. Eski videolarımda da bahsetmişimdir. Eğer biz lat pull down yapıyoruz, tabii ki ağırlığı biraz kontrol edeceğiz. Fakat özellikle böyle slow tempo yapmaya çalışmamızın pek bir mantığını göremiyorum. Çünkü o setin nihai amacı zaten bizi konsantrik tükenişe götürmek oluyor. Yani biz yapıyoruz yapıyoruz, konsantrik tükenişe gidiyoruz. Ha, burada ne olabilir? Biraz ego lifting devreye girebilir. Aslında seksen kilo ile lat pull down yapacakken biz adam gibi onu altmış beş kiloyla yapmalıyızdır. Fakat seksen kiloda da bunu yapıyorsak, bunu yani sakatlayacak bir noktaya götürmüyorsak E, seksen kiloda böyle esentrikleri de mükemmel kontrol etmedik diye çok kötü bir idman çıktı diyemem. Yani bunu demem için zaten egzersiz bilimini biraz reddetmem gerekiyor. Orada amacımız konsantrik tükenişe yaklaşmak olduğu için o bağlamda böyle tükenişe, tükenişin ötesine geçmek, biraz cheating falan, o Dorian Yates gibi. Bunu negatif, yani yanlış bulmuyorum. Sadece burada tükenişe gitmek gerekliliğini e, doğru bulmuyorum. Çünkü böyle bir şey yok. Bilimsel çalışmalarla da bunu böyle biraz ifade edeyim. E, ilk çalışmamızda tükenişe gitmenin gerekli olmadığını e, görüyoruz. Yani tükenişe gittiğimizde ekstra bir faydası olmuyor. Tükenişten iki tane üç tane geride bıraktığımızda zaten aynı şeyi alıyoruz. Yani aslında biraz işin ameleliğini e, yapmış olabiliyoruz. İkinci çalışmamızda da tükenişe gittiğimizde gerçekten toparlanma süresi çok uzuyor. Yani bu sefer harbiden sen kendi metodundan dolayı overtraining olmamak için yedi gün sekiz gün beklemen gerekiyor. Yani baktığınız zaman e, burada bir sıkıntı var e, diyebiliriz bence. Peki bir diğer prensip, daha az egzersiz e, öneriliyor. Yani daha fazla değil, daha az egzersize ihtiyacım var diyor. Aynen bunu söylüyor. Daha fazla egzersiz değil, daha az egzersize ihtiyacım var ve yüzde yüz katılıyorum. Biz tabii ki daha fazla egzersizi arşivimizde barındırabiliriz. Onların her birisi farklı araba gibidir böyle. İhtiyacımız olduğu zaman dağa çıkacağız, hemen işte dört çarpı dörde bineriz. Ama işte başka bir yerde başkasını kullanırız. Ama o anda o amaç için, dağa gitmek için beş tane farklı dört çarpı dört cipe ihtiyacın yok. Favorin olanını al bir tane abi, kontrolü daha kolay olsun. Başını ağrıtma yani. Egzersizi yaparken amacımız aslında o egzersize adapte olmaktır. Ve çoğu zaman bize şunu diyorlar değil mi? İşte adapte olduğun egzersizi değiştir. Çünkü çeşitlendir, kaslarının başını kaşıt böyle. Anlamsız şeyler yap. Bunun hiçbir mantığı yok. Ömrümüzün sonuna kadar sadece pull-up yaparak bisepslerimizi ve latlerimizi mükemmel geliştirebiliriz. Yani onun yanına ikinciyi eklediğimizde var ya, sadece verimliliği biraz azalıyor yani. Sıkılmadığın sürece, David Goggins gibi böyle saatlerce aynı şeyi yapabilecek mantalitede olduğun sürece yap abi. Önce onu yap. Diyor ki yüzde yüz buna katılıyorum. Çok uzatmayayım, geçelim. Tek set fazlası diyor salma yapıyor, gereksiz kas hasarı. Buna şu, şu şekilde katılmıyorum. Yani tek set yapmaya odaklandıkları için böyle bence böyle bir e, zihinle yola çıkıyorlar. Yani bunun adını tek set demek için <laughs> muhtemelen. O yüzden bunun yanına bir sürü şey uyduruyorlar ve böyle olduğu zaman tabii ki daha fazla set ekstra salma yapıyor, yani gerçekten verimliliği azalıyor. Fakat e, buradaki grafikte görebileceğiniz gibi arkadaşlar, bir seanstaki efektif set sayısı veya haftalık efektif set sayısı, set sayısı belli bir seviyeye kadar. Bu tamam çok fazla değil, öyle yirmi set, otuz set veya bir antrenmanda yedi farklı hareket, her birinden dörder beşer set. Tabii ki bu değil. Ama örneğin bir set yapmaktansa üç set, üç set yapmaktansa beş set yapmak daha iyi. Bir haftada üç set yapmaktansa yedi set. Mesela bir haftada volüm nasıl düşünelim? Pazartesi günü geldim beş set bench yaptım. Perşembe günü geldim beş set bench yaptım. Başka hiçbir göğüs, pec deck yapmıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Düşün. Hatta tricepsler için bile başka bir şey yapmıyorum. Çünkü triceps'te, bench press'te Zaten tükenişe çok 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 yakın çalışıyor. Şimdi burada da yine e, çalışmalarımızı ekranda görebilirsiniz. Çok uzatmayayım. E, ama burada olayı tek sete indirgemesi bana biraz sınırlayıcı geliyor. Yani saygılar baba ama bence burada birazcık bir takıntı haline gelme durumu söz konusu. Ya bunu tek setten demeyelim ama beş setten fazlası salma yapıyor dese mantıklı. Çok fazla set sayısı gerçekten bizim kas protein sentezini artırmanın ötesinde daha fazla bitkinliğe sebep olmamızı, toparlanmanın gecikmesini sağlayabiliyor. Ama tek setten sonrası salma yapıyor kısmına kesinlikle katılmıyorum. Bir sonraki nokta pump saçmalıktan ibarettir diyor. Hatta bununla alakalı bir soru ona böyle verilmiş, bu uzun yanıtlar falan. Çok uzatmayayım. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Vücut geliştirme kimya, biyoloji değildir abi. Hücre içerisindeki organelleri falan hiç bilmene gerek yok. Senin işin değil onlar. Senin işin spor salonuna gidip matematiksel olarak antrenman hacmini tamamlamak. Matematiksel olarak ağırlığı A noktasından B noktasına doğru kasları kullanarak götürmen. Bak, matematik, kimya, biyoloji değil. Dolayısıyla pump, pump'ı nasıl optimize ederim? Bunlar zaten büyük oranda artık çürütüldü ama o dönem bunları söylemek de gerçekten e, önemliydi diye düşünüyorum. Ama bir sonraki maddeye kesinlikle katılmıyorum. beş gün, sekiz gün kası dinlendirmekten bahsediyor ki bence kası bu kadar beyond failure'a götürdüğün için ve hiç sık çalışarak onu adapte etmediğin için senin hatandan dolayı senin sekiz gün dinlenmeye ihtiyacın var. Buna adapte olmuş birçok sporcu görüyoruz ki mesela bunların en popülerlerinden Bulgar metodu. Her gün squat yapıyor sporcular ve yüksek yoğunlukta ve hacimde yapıyorlar aynı zamanda ve adapte oluyorlar. Ben şahsen iki sene boyunca Bulgar metodunu denedim ve powerlifting'de iki bin yirmi bir yılında şampiyon olurken o programı uyguluyordum. Ki powerlifting dediğime bakmayın, yani powerlifting'de de sen gelişmek için bir sürü üç çarpı beşler, üç çarpı onlar, bazen bir set yapıyordum. Bir set yirmi tekrar squat mesela ya da yirmi yirmi beş tekrar. Tükenene kadar onu götürüyordum mesela. Ama bunu bir gün yapıp ertesi gün olmasa bile öbür gün tekrar toparlanıp yapabiliyordum. Bu da bizim vücudumuzun adaptasyon kapasitesiyle alakalı. Bunu aslında ayarlayabiliyoruz. Bir yere kadar bunun bir mantığı var arkadaşlar. Dolayısıyla beş sekiz gün kası dinlendir. Hatta işte on dört gün dinlendir. Efendime söyleyeyim altı ay sonra bile overtraining'in aşamaları devam ediyor gibi şeyler yazıyor. Onlara kesinlikle e, katılmam mümkün değil çünkü böyle bir şey yok. Diğerine geçelim. Yüksek tempo dört iki dört gibi şeyler öneriyor. Bu da yine asla mantık bulmadığım şeyler. Amacımız bir sete bunu sınırlamak olduğu zaman ne yapacağız? O bir setteki yoğunluğu artırmak için, o bir seti böyle hani on tekrar yaptım bitti hadi eyvallah dememek için ne yapıyor? Onu böyle yavaş yavaş yapıyor falan. Şimdi bakın arkadaşlar. Yavaş çalışmanın bize kendimizi kandırmaktan başka hiçbir faydası yok. Eğer ağırlığımızı artırmamız mümkün değilse, eğer evdeyiz, ormandayız, dağdayız, bayırdayız, tabii ki yavaş çalışmak mantıklı olacak. Sadece altı kiloluk dumbbell'ım varsa yavaş yavaş lateral raise yaparım abi. Ama on iki kiloluk dumbbell'ım da varsa niye yavaş yapayım abi? Yani zaten ben sıkılıyorum ondan. Bir mantığı yok, bir gereği yok. Bizim kasımızı böyle suni bir şekilde yükün altında tutmamızın bir mantığı yok. Biz her zaman hızlı yapmaya çalışacağız ama yük zor olduğu için yapamayacağız onu. Biz buna force velocity relationship diyoruz. Yani ben o bench'i itmek istiyorum. İlk üç tekrarımı ittim rahat. Dördüncü itmek istiyorum ama o bana ağır koyuyor. İndirdim tekrar kontrollü. Tabii bunda salma yapmıyoruz yani. Ama diyelim salma yaptık. Tekrar itmeye çalışıyoruz. Aa, zorlanıyoruz. İşte o geliştiriyor. Esas kuvveti, kasın içerisinde kuvveti fiziksel olarak üreten şey kuvvet vektörünü orada tanımlayabiliriz. Dolayısıyla yüksek tempo yapmak burada tamamen kendini kandırmak gibi oluyor. Saygılar Mentzer abi ama katılmıyorum. Bir diğer e, nokta tabii bir, burada bir programdan önerebiliriz. Sayfa altmış bir diye not almışım. Farklı metotlar var. Yani mesela Arthur Jones diyor ki işte squat, bench, row. Bunun gibi böyle lateral raise. yedi sekiz tane hareket, her biri bir çarpı on. Böyle bir çalışma var. altmış birinci sayfayı açalım burada. Kendisinin önerdiği programına bakalım. Antrenman bir, squat ya da leg press, ayakta calf raise, barbell ya da makine row ve dips. Antrenman iki, deadlift ya da shrug, close grip pull down, lat için. Behind the neck press ki behind the neck press'in de hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Yani öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Behind the neck lat pull down ya da behind the neck press'e gerek yok. Sadece bunu ön taraftan yapsanız da aynısı olur muhtemelen, daha da yani sakatlıktan da uzak durabilirsiniz. Bu birinci ve ikinci antrenmanları mesela on iki ila yirmi, yirmi tekrar squat demiş. Pull down için altı on tekrar demiş. Yani klasik bildiğimiz antrenman çalışmalarına benziyor. Ama bunu ne yapıyorsun? İşte sekiz gün dinleniyorsun ki diğer idmanı yapasın. Bakın hani A'yı B'yi yapıp sekiz gün dinlenmiyorsun. Enteresan. Dolayısıyla ya buna şu şekilde katılabilirim. Egzersiz seçimi, mantığı çok iyi. Ama az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı olay çok mantıklı gelmiyor. Son olarak özellikle Dorian Yates'in de çok sık yaptığı, daha da çeşitlendirdiği önden yorma teknikleri, bilmem başka işte drop setler, süper setler. Şimdi tek sete indirgeyemeye çalıştığın için bunları da uydurmak zorunda kalıyorsun. Halbuki bu önden yorma, sağdan çekme, soldan itmeyi yapana kadar yani gidip adam gibi üç çarpı on yapsan bence iyi olacak. Yani ben bunu birazcık verimsiz ve gereksiz buluyorum. Şu mantıklı olabilir. Spor salonuna ayıracağım vakit gerçekten darsa o zaman Wisdom of Mike Mentzer çalışır. Ama spor salonunda sen zaten bir buçuk saat normal antrenmanını yapabilecek durumdaysan üç çarpı on, dört çarpı sekiz yapıp devam etmek en mantıklısı. Arkadaşlar klasikler bir sebepten dolayı klasik olmuştur. Klasik oldukları için, çok iyi çalıştıkları için. Evet, e, güncel bilimsel verileri de paylaştık. Benim düşüncelerimi de paylaştık. Sonuç olarak ben bu e, high intensity training mantığına Spor salonuna ayıracak çok fazla vaktiniz yoksa tercih edin diyorum. Onun dışında tabii ki klasik antrenman programlarını uygulamak. üç çarpı onlar, beş çarpı onlar ki Arnold da mesela benzer zamanda yazdığı kitabında bir beş set yapın diyor yani. En az bir beş set yapın bir kas grubu için diyor. Böyle bir setlik çalışmalara çok sıcak bakmıyor. Ama şunu da söylemem lazım. Bu bir seti yaptığımızda biz zaten işin yüzde altmış beş yetmişini cebimize koymuş oluyoruz. Yani bir set tükenişe götürdüğümüzde altmış beş yetmiş zaten cebimizde. üçü dördü beşi yaparken iki katı üç katı gelişmeyeceğiz. Onu belirteyim. O yüzden minimalist bir yaklaşımla bu programı sizlere önerebilirim. Onun dışında kendisini çok sevsem de bunu önermiyorum. Bu videonun ardından sizi yönlendirmek istediğim bir video daha var arkadaşlar. Geçenlerde paylaştığımız en iyi antrenman split'i hangisi? Gün gün, iki günden altı güne kadar. Hangisi için hangi split tipi, push pull leg mi, full body mi, upper lower mı optimal olur? Bunu değerlendirmiştik. Burada öğrendiklerimizin ardından o da bence iyi gider. Muhtemelen onların ardından kendi programınızı oluşturabilirsiniz. Ağırsağlam nokta com'daki ücretsiz programları veya Superpeer hesabımızdaki premium programları da tercih edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.